Ankara'nın en köklü spor okullarından biri olan Fenerbahçe Spor Okulları'ndayız bu hafta. Ankara'da ünlü bir iş merkezinin en üst katında 4000 metrekarelik alana kurulu Fenerbahçe Spor Okulları'nda oldukça kapsamlı bir eğitim veriliyor yaklaşık 12 ay boyunca. Evet, çok deneyimli hocalar çalıştırılıyor ve ışıl ışıl çok güzel yüzler var burada öğrenci olarak. Bakalım Fenerbahçe Spor Okulları'nda nasıl bir yetiştirme tarzı uygulanıyor? Hep birlikte görelim.
Bizim aslında Ankara'daki yapılanmamız 17 senedir Ankara'da spor okullarımız faaliyet gösteriyor. Hem basketbolda hem voleybolda hem futbolda. 2 senedir de jimnastikte faaliyet gösteriyoruz. Bugüne kadar antrenmanlarımız genellikle hep devlet okullarının spor salonlarında yapıyorduk. Artık öğrenci sayımızın her geçen gün artması, altyapılara daha çok oyuncu çıkması vesilesiyle böyle bir yapılanma yapmak istedik. 2 sene önce de burada 4000 metrekarelik bir alan oluşturduk. Hem basketbol salonumuzun, hem voleybol salonumuzun olduğu, hem jimnastik salonlarımızın olduğu bir yapıya büründük. Tabi bu yapıya bürünmemiz öğrenci sayımızı çok daha fazla arttırdı. Öğrenci sayımız ne kadar çok artarsa altyapıya da o kadar çok oyuncu çıkma şansı oluyor bizim için. Onun için böyle bir karar aldık 2 sene önce. Tadilatlarımız sürdü bir 8 ay süresince. Daha sonra da bu yapıya geçtik. Gayet de iyi oldu. Şimdi bizim için antrenör ekibimiz çok önemli. Çünkü insanlar en değerli varlıklarını emanet ediyorlar bize, çocuklarını. Biz de bu aldıkları eğitimler sırasında en iyi eğitimleri alabilmeleri için antrenör kadromuzu en üst seviyede tutmaya çalışıyoruz. Onun için ciddi mülakatlardan geçiyorlar, pratik antrenmanlardan geçiyorlar işe alım süreci başlamadan önce. Mevcut antrenörlerimizin, şube kaptanlarımızın onayıyla antrenör ekipleri oluşuyor.
Hep bütün antrenörlerimizin ilgili alanlarda, branş alanlarında hepsi kademeli antrenörlerdir. Hepsi beden eğitimi mezunudur ve branşlarının alan hocalarıdır. Onun için o yapı bizim için çok önemli. Şu an 70'in üzerinde antrenörümüz var bizimle çalışan tüm branşlarda. Ekip olarak da Türkiye genelindeki en kalabalık ekiptir burada antrenör sayısı olarak. Çünkü mevcut sayılarımız çok fazla, branşlarımız çok fazla. Onun için antrenör kadrosunu bu şekilde kuruyoruz biz. Spor okullarının yapılma, kurulma önceliklerinden biri altyapıya oyuncular yetiştirmek ilgili branşlarda. Spor okulunda ne kadar öğrenci sayımız fazla olursa altyapıya öğrenci çıkartma şansımız o kadar fazla oluyor. Bizim hedefimiz kulüp olarak Türkiye'deki sporcu fabrikası haline getirmek tüm branşlarda. Önce öğrenciler spor okullarına kayıt yaptırıyorlar. Burada ilgili branşın temel tekniklerini öğreniyorlar. Burada kendilerini geliştiren, eğitim programlarını tamamlayan öğrenciler her ay antrenörleri tarafından raporlanıyor. Bu raporlar doğrultusunda çocukların lisans durumları, yani altyapıya seçilme durumlarını spor okullarındaki gösterdikleri katılımlarla, antrenmanlarda gösterdikleri performanslarla belirleniyor. Tabii Ankara olarak biz bu anlamda ciddi bir öncülük ediyoruz aslında. Spor okullarından birçok öğrenci bugüne kadar altyapılara, basketbolda olsun, voleybolda olsun, futbolda olsun buralara yönleniyorlar çocuklar. Onun dışında senede 2-3 kere İstanbul'a götürüyoruz çocukları, Dereağzı tesislerine. Oradaki altyapı takımlarıyla, spor okulları takımlarıyla maçlar yapıyorlar. Orada antrenmanlara çıkıyorlar. Dereağzı'ndaki altyapı hocalarımız da orada çocukları gözlemleyebiliyor. Bu avantajlarımız var. Senede 2 kere kamp yapıyoruz. Fenerbahçe Spor Kulübü'nün yaptığı kamplara katılıyor. Tüm Türkiye'deki voleybol okullarının katıldığı, basketbol okullarının, futbol okullarının katıldığı programlar oluyor. Bu kamplarda sömestrede ve okullar kapandıktan sonra oluyor. Bütün kulübün altyapı hocaları da oraya geliyor. Bütün çocukları gözlemliyorlar bu süre zarfı içerisinde. Değerlendirme oluyor neticede. O değerlendirmelerin neticesinde geri dönüşler tabii ki çok daha fazla oluyor. İstanbul'da da, burada da bütün altyapı hocaları, bütün çocukları sürekli takip ediyoruz. O takip sonucunda da altyapıya değerlendireceğimiz çocukları velileriyle önce tabii ki görüşüyoruz. Velileri onay verdiği sürece artık onların antrenman şekilleri daha fazla oluyor, daha farklı oluyor. Bu şekilde bir yola girmiş oluyorlar.
Tabii ki öncelikle Fenerbahçe Spor Okulları'nın basketbol branşından başlayacağız. Basketbol branşında 500'den fazla çocuğumuz Fenerbahçe Spor Kulübü'nün altyapısına basketçi olarak yetiştirilmek için çalıştırılıyor. Burada 365 gün çok yoğun bir eğitim programı uygulanıyor. Detayları da basketbol altyapı koordinatörlerimiz ve antrenörlerimizden dinleyelim.
Basketbol olarak çocukları mümkün olduğunca fazla basketbol topuyla haşır neşir, tabiri caizse haşır neşir etme peşindeyiz. Öyle aktarayım size. Birim zamanda maksimum faydayı sağlamak için elimizden gelen çalışmayı burada sergiliyoruz. Son derece verimli çalışmalar yaptığımıza inanıyorum. Katılımlarımız son derece iyi, son derece yüksek katılıma sahibiz. Açık konuşmak gerekirse Ankara'da birçok kulüpte çalıştım. Fakat buradaki vizyonu, misyonu yani kısaca özetlemem gerekirse basketbol adına son derece olumlu ve son derece pozitif bir şekilde çocuklarımıza basketbol açısından verim sağladığımızı söyleyebilirim sizlere. Toplamda sezon içerisinde basketbol şube olarak 550 civarında çocuğumuzu geçen sezon eğitim vererek sezonumuzu tamamlamış bulunduk. Yaz dönemimizde tatil dolayısıyla tatile giden çocuklarımız var, velilerimiz var. Dolayısıyla sayılarımız birazcık düşebiliyor fakat bunu biz avantaja çeviriyoruz ve kalan çocuklarımızla çok daha pozitif, çok daha basketbol odaklı çalışmalar yapmaya çalışıyoruz. Yaklaşık 20 çocuğumuza hitap ediyoruz her grupta. Ortalama 4 çocuğumuza bir tane koçumuz düşmekte. Bunu sağlamaya çalışmaktayız. Onun haricinde son derece aktif bir şekilde çalışmalarımızı yapıyoruz. Son derece heyecanlı bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. Antrenörlerimizi son derece etkin bir şekilde antrenman yapmalarını kendilerinden istiyoruz ve bu konular dahilinde toplantılar ve görüşmeler yapıyoruz antrenörlerimizle beraber. Bu şekilde çalışmalarımızı devam ettiriyoruz.
Biz basketbolu temel kurallarını öğretirken çocuk eğitim merkezi olarak düşünüyoruz. Yani çocuklarımızı hem spor yaptırırken onların sağlıkken ve psikolojikmen de rahatlatmaya çalışıyoruz. Amacımız hani her sporcunun burada sporcu olacak diye bir kuralı yok. Yani kesinlikle burada dışarıda kötü davranışlardan uzak olması, spor yapması açısından onların gelişim göstermesi. Bazı çocuklarımız içe kapanık oluyor. Onları biraz daha açma konusunda yardımcı oluyoruz. Yani onun yanı dışı zaten bir kere spor yapıyorlar.
Fenerbahçe Spor Okulları'nın basketbol branşında arkamda görmüş olduğunuz yoğunluğu 365 gün boyunca görmeniz mümkün tabii ki. Çünkü buradaki amaç altyapıya direkt olarak sporcular yetiştirmek. Yaz okulları ayrı çalışıyor, spor okulları ayrıyeten 12 ay boyunca yoğun olarak çalışıyor ve tabii ki takım grupları çok daha yoğun bir program uyguluyor. Peki buradaki çocuklarımız kendileri hakkında neler söyleyecekler? Bazılarının düşüncesi tam bir Michael Jordan olmak. Peki bakalım diğerleri neler düşünüyor?
Fenerbahçeliyim. Doğal olarak kendi takımımda oynamak istedim. Ve ayrıca daha önceden de burayı denemiştim, beğendim. O yüzden geldim. Yani koçların iyi olduğunu düşündüm. O yüzden. Meslek olarak yani iç mimar olmak istiyorum. Spor olarak futbol ve basketbolla ilgileniyorum.
Şimdi benim küçüklüğümden bu yana çok ilgilendiğim bir spor. Babam aslında yapmamı çok istiyordu. Benim babam da gençliğinde basketbolla uğraşmıştı. Onun için basketbol yapmak istedim. Çok böyle yapılanlara özendim falan. Yani yapabilirim dedim ve basketbol yapmak istedim. Hayallerim ya işte büyük bir basketbolcu olmak. İleride basketbolcu olmayı düşünüyorum.
Çünkü basketbol hem heyecanlı hem de boyumu uzattığı için o yüzden basketbol seçtim. Annem beni buraya yönlendirdi. Burayı da çok beğendim zaten. O yüzden geldim. Çalışma sistemimiz biraz heyecanlı, biraz fazla, çok hırslıyız. Biraz yoruluyoruz. Tabii maçlarda heyecan var. Yani maçlarda ben heyecanlı oluyorum. İyi oynadığımı da düşünüyorum. Hayalim ilk önce Türkiye'de ünlü basketbolcu olmak, sonra Amerika'da NBA'de oynamak. Çok çalışmam lazım bunun için. Yani çok çalışıp okulumu da ihmal etmemeliyim.
Tabii her zaman antrenman yapmalıyım. Düzenli beslenmeliyim. Düzenli uyumalıyım.
Ben basket oynamayı seviyorum ve büyüyünce bu konuda hedeflerim var. Yani büyük takımlarda oynamak, Türkiye milli takımında oynamak basketbolda. Şu an Türkiye'deki en iyi basketbol Fenerbahçe'nin.
Fenerbahçe Spor Okulları'nın voleybol bölümünden devam ediyoruz. Hemen basketbol salonunun yan tarafında oldukça kapsamlı bir voleybol salonu bulunuyor ve yeni sarı melekler oldukça büyük bir ihtimamla yetiştiriliyor. Tabii ki deneyimli hocalar tarafından. Öncelikle antrenörlerimizi dinleyeceğiz. Bakalım kendi yetiştirdikleri yeni nesiller için neler düşünüyorlar?
Küçük yaş ve büyük yaş grupları öğrencilerimize elimizden geldiği kadar spor bilincini kazandırmak ve voleybolu sevdirmek amacıyla şu anda Fenerbahçe Spor Okulları olarak devam ediyoruz Ankara'da. İşimizi bilinçli bir şekilde yapmaya dikkat ediyoruz. Şu anda bizim normal spor okulu hafta sonu gelen antrenör ekiplerimizden 4 tane voleybol antrenörümüz var. Ve onun haricinde 4 tane de voleybol koordinatörümüz olarak devam ediyoruz bünyemizde. 8 tane yani antrenör hocamız var şu anda. Şimdi şöyle söyleyeyim, çok yani Ankara'da çok spor kulübü var. Biz burada hem lokasyon olarak hem de yani tesisin yapısal anlamda özellikleri olarak yani o avantaj yönleri var. Ama şöyle söyleyeyim, buradaki tüm hocalarımız uzun süredir antrenörlük yapmış ve hani bunun işleyişini nasıl götürebileceğini bilen insanlar. Biz bu şekilde şu anda güzel bir şekilde yürütmeye çalışıyoruz zaten. Sadece öğrenciyle değil, öğrencinin genel tüm yaşantısı, velisi, ailesiyle birlikte iletişim kuraraktan yani onların hemen hemen tüm yaşantılarında biz var olmaya çalışıyoruz burada.
Altyapıdan üst yaşlara doğru çıkartmaya çalışıyoruz biz öğrencilerimizi. Yani yaklaşık bir 4-5 senelik bir eğitim verip daha sonra lisans takımlarımıza öğrenci yetiştirmeye önem gösteriyoruz bu anlamda. Küçük yaş gruplarına bir tık daha önem vererek el ayak koordinasyonlarını geliştiriyoruz. Büyük yaş gruplarına daha çok teknik antrenmanları yaparak antrenmanlarımıza devam ediyoruz.
Biz öncelikle çocuklara her şeyden önce voleybolu sevdirmeye çalışıyoruz. Oyunlarla beraber başlatıyoruz küçük yaş gruplarına ve gittikçe altyapı takımlarımızla beraber öğrencilerimizi geliştirmeye devam ediyoruz. Ayrıca hem Ankara merkez yakın bir konumdayız. Herkesin ulaşımı kolay bir şekilde oluyor ve antrenörlerimiz gerçekten hem sayı açısından çok fazla hem de yıllardır burada çalışan kişileriz. Çocuklarla çok güzel iletişim kurduğumuzu düşünüyorum.
Fenerbahçe Spor Okulları kadar kurumsallaşmış ve Türkiye çapında yaygın bir spor okulundaysanız eğer, denetim mekanizması da en önemli mekanizmalardan biri haline geliyor. Burada çeşitli gözetmenlerin gözü sürekli öğrencilerin ve antrenörlerin üzerinde. Bu yüzden çocuğunuzu buraya gönderdiğinizde onların zamanlarının boşa gidip gitmediği veya onlara yeterli eğitimin verilip verilmediği konusunda endişe etmenize kesinlikle gerek kalmıyor.
Fenerbahçe hem tuttuğum takım, bir de burada gerçekten spora fazla önem veriyorlar ve spor burada bize daha iyi öğretiyorlar. Böyle hem bize iyi yaparken formalarını vererek bize böyle iyi katkıda bulunuyorlar ve jimnastik, spor, futbol, basketbol, her istediğimiz dalı kullanabiliyoruz. O yüzden de daha iyi oluyor bizim için. Hedefim takıma girmekti ve daha iyi voleybol oynamaktı ve gerçekten de bunu başarabileceğimi düşünüyorum ve yapıyorum da.
Hedefim lisans alıp sporlara katılıp yarışmalara katılıp birinci olmaktı takımla beraber.
Burada voleybolcuları çok güzel eğitiyorlar. Ben de buraya geldim işte. Burası çok güzel bir yer.
Ve biliriz ki en önemli temel disiplinlerden birisi de jimnastiktir. Ve çocuklarını ileride sporcu yapmak isteyen aileler jimnastikten başlatırlar çocuklarını 3-4 yaş civarında. Çünkü gerekli elastikiyeti kazanmış vücutlar ileride diğer sporlara daha kolay adapte olabilmektedir. Fenerbahçe Spor Okulları da jimnastiğe ayrıca büyük bir önem veriyor. Şu an Ankara'da bulunan spor okullarında yaklaşık 160 öğrenci bulunuyor ve deneyimli eğitmenler tarafından eğitimler 365 gün boyunca devam ettiriliyor.
Misyon olarak yeni başladık ama şu an gayet iyi bir durumdayız. Öğrencilerimiz olsun, hocalarımız olsun gayet tecrübeliler. İçeride güzel antrenmanlar sergiliyoruz. Şu anda küçük yaşa da hitap ediyoruz. 2013-2014 doğumlardan 2009 doğumlu öğrencilerimize kadar var. Onları grup grup ayırıyoruz. Yeni başlayanlarımız ayrı, yarı performans ve performans gruplarımız var. O şekilde antrenmanlarımızı işliyoruz. Vizyon olarak da şu anki hedefimiz çok daha iyi bir konuma gelmek. Çünkü Fenerbahçe çok köklü bir kurum olduğu için jimnastikte yeni olmasına rağmen şu anda iyi durumda ama gelecekte daha iyi duruma gelmeyi planlıyoruz.
Çocukların ilk başta yapması gereken bir branş olduğunu düşünüyorum ben. Dediğiniz gibi bütün branşların başında jimnastik geliyor. Çocukların esnekliği yönünde olsun, sağlık açısından olsun. Biz burada yeri geliyor yani oyunlarda oynuyoruz, oyun açısından olsun. Jimnastik gerekli bir branş tabii ki, ana branş olarak.
Fenerbahçe Spor Okulları çocukların psikolojisi açısından da tesislerini oldukça kullanılabilir hale getirmiş. Şöyle ki, diyelim ki 5-6 yaşlarında bir çocuğunuz var ve Fenerbahçe Spor Okulları'nda basketbola başlatmak istiyorsunuz. Fakat kullanılan salonlar normalde çok geniş ve potalar 5-6 yaşındaki çocukların boyuna göre oldukça uzun. İşte tam da bu noktada çocukların neden ben basket atamıyorum dememeleri ve psikolojilerinin bundan etkilenmemesi için mini bir basketbol salonu bile inşa edilmiş durumda.
Genelde küçük yaş grupları basketbola ilk başlangıç yaptıkları dönem itibariyle birçok şeyi, temel şeyi yapabilme durumlarına rağmen büyük yaş grupları arasında çok fazla eziliyorlar. Ondan kaynaklı küçük yaş gruplarına özel bir salon, özel toplar, onlara uygun şekilde vermiş olduğumuz oyunla birlikte onların basketbolu seveceği şekilde bir çalışma vererek burada devam ettiriyoruz. Dolayısıyla bütün öğrencilerimiz yapabilecekleri şeyleri burada uygulayarak, keyif alarak, güzel zaman geçirerek basketbolu hem sevip hem de daha ileri boyutlara taşıma yolunda bir adım atmış oluyorlar.
Basketbolcu olmak için neler yapılması gerektiğini düşünüyorsun?
Basket atmak ve iyice çalışmak.
Peki ne kadar çalışılması gerektiğini düşünüyorsun?
Çok.
Peki sen ne kadar çok çalışıyorsun?
Çok çalışıyorum.
Bu hafta Söğütözü'nde Fenerbahçe Spor Okulları'nın basketbol, voleybol ve jimnastik branşını işledik. Önümüzdeki haftada Ankara Etlik'te Fenerbahçe Futbol Okulları'na gideceğiz. Şimdilik hoşça kalın.